Çok kıymetli YouTube ailem, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Yine çok güzel bir köydeyim. Gebeçınar Mahallesi'ndeyim. Denize 2,5-3 kilometre mesafede, Gönen'e de 17 kilometre mesafede bir köydeyim. 480 metrekare. Arkamda gördüğünüz eski bir köy evi. Ama tadilatla da yapılabilir. İçerisine de girilebilir. Elektriği, suyu da bağlı. İçerisinde yaklaşık 20-25 adet yetişkin zeytin ağaçları olan bir yerimizin çekimi için kamera karşısına geçmiş bulunmaktayım. Teyzemiz de arkamızda geldi. Dedi ne yapmaya geliyorsun? Dedim yere bakmaya geldik. Satılık. Aa, çok gelen giden oluyor dedi. Dedim satılıksa bir mal herkes gelip gider dedik. Orada kartımızı verdik. Dedik ki ben kartımı ne yapacağım dedik. Kartımı dedim al. Dedi ki ben kartla işim yok. Dedim kartını sen al. Bağ bahçe bir şey çıkarsa ararsın beni, geliriz çekeriz dedim. Doğru söylüyorsun dedi. Ufak ufak da bakalım yerimize.
Yerimiz Burası
Şöyle. sınırımız zaten şurada da yol var. Hemen diğer yerimizin başladığı noktaya, sınıra sizleri ben şöyle götüreyim. Yerimizin sınırı şuradan başlıyor. İçerisinde dediğimiz gibi 20-25 adet 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24 diye gidiyor. Yetişkin zeytin ağaçları var. Aracımız bizim hemen burada yolun kenarında. Sağ tarafta kamera kart kalan yer şu an sınırdan gidiyor. 480 metrekare. Selamünaleyküm. Komşumuz şöyle de sınırından ilerliyoruz. Sağ tarafta kalan bölüm buradan böyle şuradan. Heh, nereden gidiyor teyze?
Şu bak incir ağacı var ya.
Ha, incir ağacı.
Ben bildiğim böyle gidiyor.
Aynen incir ağacının olduğu yer.
Evet. Evet.
Sınır yani şöyle çıkıyor. Evet böyle çıkıyor. Burası da senin ev herhalde değil mi?
Ha, orası benim evim.
Ama manzarası güzel ama evin ha.
Evet.
Yerin güzel yani. Evet manzarası güzel. Önü açık. Her yeri görüyor. Burası denize kaç kilometre?
Bilmiyorum ki var biraz ama öyle fazla değil.
Ha, 2-3 kilometre bir mesafesi var değil mi?
He, o kadar.
Yani 2-3. Gönen'e kaç kilometre?
Bayağı var işte.
Gönen'e de bayağı yok be. 17 kilometre mi?
17 metre mi ne galiba?
Heh, evet.
Evet.
Burada komşu oldu mu bu komşu?
O elde hani elele, çok oldu elele.
Çok mu oldu?
Bayağı oldu elele.
Evet.
Evet.
Ama elektriği, su bağlı.
Evde ama kızı var.
Ha?
Şurada. Apartım o, bu isteyen de kızı var.
Ha, evet. Elektrik suyu da burasının bağlı. 480 metrekare. İçerisinde ben şimdi elektrik saatini de sizlere göstereyim. Bak suyu bahçede, çeşme burada. Evin içerisine girmeyeceğim. Bana çektirdiler ama anahtarın yerini söylediler, bulamadık. Ama içeride girmeye gerek yok. Sonuç itibariyle eski bir köy evi. Tadilatla alacak olan adam geliyor. Bakın. Elektrik aktif, çalışır durumda. Yani yaklaşık benim afaki görüşüm 20, 10, 15, 20 bin TL'lik bir tadilatla da ev şey olabilir. Tadilat olabilir. Şöyle bahçesinde ben sizleri gezdireyim şöyle. Az önce yoldan çekerek anlatmıştım size. Şimdi alt sınırına geçeceğim. Bugün de yerler biraz ıslak. Yağmur yağdı. Bak bunun altında da zeytin ağaçlarının olduğu bölüm böyle gidiyor. Bak alt sınır sağ altım sınır. Buradan zeytinleri toplamışlar herhalde. Diğer sınır da burası. Teyzenin az önce anlattığı gibi sınır bu şekilde yukarı çıkıyor. Yine ben sınırlarında hareket etmeye devam ediyorum. Tabii bu dış tuvalette yıkılmış burası. Buraya ait. Ya sınır işte böyle yani. Dedi ya teyze de bu incir ağacı sınırda, evin arkasında da komşular arada da şeyi var. Mesafesi var. Bu şekilde. Bak taştan ve kerpiçten inşa olmuş. Altında da böyle köpek falan oluyor böyle kullanılmayan yerlerde, biliyor musun? Hayvanlar girip yatıyorlar. Evet, küçük bir tadilat alıyorlar bak. Duvarları olsun, ağaç, alt ağaçları falan yerinde. Seyfettin Akbaş diye yazmışlar oraya.
Ya 50-60 metrekare ya. Köy evleri genelde böyle oluyor. Eski tadilat olacak. Yine bakın burası da böyle şey kuruluk olarak yapılmış, inşa edilmiş. Görüyor musunuz? 480 metrekare, yani bahçe de geniş, büyük, gayet nezih. Dağ, bayır, manzaraya hakim bir yer. Teyze de orada bekliyor bizi. 0532 067 09 39 nolu telefondan da bizlere ulaşabilirsiniz değerli arkadaşlar bu yerimiz için. Yerimizin ben şöyle hem anlatmaya devam edeyim hem de fotoğraflarını da çekeyim. Evin bu şekilde. Evet. Ama not olmuş biraz buralara böyle bakımsız ya. Kimse işte durmadı mı böyle oluveriyor. Bu köy macir mı? Sen bu köylü değil misin?
Ha, ben bu köyden değilim.
Nereden geldin sen?
Ben Trabzon, Murat Trabzon'dan geldim.
Kaç sene beri bu köydesin?
2 sene, 2 sene değil, 3 sene bile oldu.
Ha, gelin geldin.
Evet, adam da öldü.
Tamam. Şimdilik bu yerimizden anlatacaklarımız bu kadar. Şu köyün hafiften meydanına gideyim de manzarayı da göstereyim ben size. Güzel ya, manzarası da var. Gerçekten yerimiz böyle. Hoşça kalın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Kanalımıza da abone olursanız bir mukabil. Hoşça kalın.